Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yoruma tutması sevinirim. Aynı zamanda her gün saat 6'da yeni video yayında bildirimler açarak haberdar olabilirsiniz. Yorumlar ve açıklamalar kısmında Discord adresime ve ucuz olarak puan referansına ulaşabilirsiniz. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Keşke hepimiz buradan oynamasaydık ya.
Bence direkt girmek dönek.
Hoş.
Bomba sallayacak.
Bence Girmeyin. Arka açılmış.
Uzun açılmıştır ha.
Aslında sakindi ya be. Girerdik ama.
Hepsi dönmüşlerdir ki.
Shift yapın shift.
Donk yapak mı?
Kanka zamanımız var. Biraz baitliyim ya.
Aynen aynen. Yavaş oynayalım.
Gelsene hamama gelsenize biri benimle.
Gel gel yavaş.
Atarım slow.
Bomba at.
Helal.
Nice öldü. Gel gel dash atıyorum, dash atıyorum. Gel
Kör o.
Ana hamam vurdum hamam.
Lamba lamba lamba.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Bir tane daha lamba var.
Lamba var.
Ah be kanka, keşke reload atsaydım.
Bekle smoke alsın, smoke alsın.
Smoke nereye atayım? O mu atacak?
Smoke atmıyor ki.
Yakın.
Helal. Alıyorum onu.
Ne görecekler? Dolduruyorum.
Dönmüş gibi bence geri gerek.
Shift shift shift.
Pusmuştur ya şuraya. Kesin burada var yani.
Yok yok yok, gel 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 gelsene. Gel gel 5 long yapacağız be.
Hazır mısın Jet?
Atıyorum smoke'u. Heaven'a attım smoke'u. Girin.
Gözlerini kapatalım. Bariyer kuruldu.
Kur oraya.
Spike yerinde.
Kapı kapalı oyna.
Low.
Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan?
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Operatör. Hala operatör almıştır bu arada.
Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel.
Operatör. Bize diş attı. Vurdum vurdum tamam.
Kör eteyim deşte. Smoke'ları çak kanka.
Bence hızlı gir kanka.
Smoke'ları çakman lazım. CT'ye.
Backside'e dikkat bak. Backside'e dikkat.
Alta dikkat.
Attım şeyi TP'mi. Burada burada burada. Helal.
Öldü. Side içi side içi.
Side içi vurursunuz. Dirsek bir tanesi.
Backside öldü.
Ayakta kalan son.
Helal.
Koşuyorlar lan.
Geldim geldim geldim. Hemen
Yok.
Helal.
Nice sana.
Hepsi 67 bir TP.
Bir TP.
Bir TP 3 3 A. Körün var.
Bir düşman kaldı.
44 vurdum.
Bekleme.
Smoke var.
Gölge çık. Yok kalmadı.
Tek tabanca.
Helal lan sana. Helal lan.
Adam öldü a**ına koyayım.
Haber sorma.
Helal.
Tamam, enter aldık.
Enter aldık.
Ben B'ye gidiyorum.
Dönsene, git B'ye dön, B'ye dön, B'ye dön.
Döneyim mi ben be? Sen dön.
Kalk, kalk, kalk sen.
Hayır hayır, siz kalın beyler. Benim korkumdan gelemezler, hala aldım.
Bir düşman kaldı.
Ay helal size be oğlum.
Cypher long.
Dön dön.
Döndüm kamerasını hanım.
Sage de long.
Window olabilir.
Gelsinler, Düştü kanka.
Window'da Spike var.
Daha pikleme, daha sakın pikleme.
Sage long hala.
Ben hiç
Silah vermeyelim.
Okey.
Kanka yani.
Yok
bilmiyorum ya ben.
Lamba var.
İki site.
Side'de diyeceğiz.
Short'ta. Short'ta ya da site'da.
Vurun abi, helal.
Short var.
Bravo.
Helal lan.
Ultisi var. Sage'nin.
Sen şeye bak.
Olsun olsun.
Sage Sage. Sage çık geri, Sage çık geri, Sage pick atma.
Nice lan sana.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Short'ta kaldırdı.
Yakın yakın yakın. Onu vurman lazım ya. Bu soldan vurabilirsin bıçak.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Nice sana be. Adam.
Oh.
B.
Tamam siz dönün şimdi.
Tamam. Bizim Sage'in ultisi var mı? Bilmiyorum. Sage geride kalkan.
Cypher var.
B kanka hemen ulti basıp gelecek. Geri bir oyna.
Bak kanka lamba sızar oradan.
Ben işaretleyeceğim.
HS tamam. Basamaz artık.
Gitsene. Elbow, elbow, elbow.
Gözlerini kapatalım.
Döndürebilirler ha.
Girdi saydı.
Dirsek dirsek.
Bir düşman kaldı.
Burada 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 son burada. Ekonomimiz daha iyi.
Tertemiz.
Helal be. Bitti kanka maç.
Dolduruyorum.
Vuramazsam da.
Aynen kaç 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 tam. Zorlama.
Ömer al.
Kaç oğlum geriye kaç.
Dolduruyorum.
Bir şey söyleyeyim, hamamdan açıldım.
Hadi galiba.
Helal.
Nice lan sana.
City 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 city.
Aldım onu.
Spike yerleştirildi.
İki side, iki side, iki side.
Bir düşman kaldı.
Nice. Short'ta short'ta.
Lamba lamba lamba.
Çöz çöz çöz.
Göremeyeceksiniz.
Çöz kanka. Çöz çöz çöz.
Gel oğlum.
Çöz çöz çöz.
Çöz çöz çöz.
Çöz abi.
B.
Slow çaksana hamama.
A galiba.
Kanka dur dur. Dur sen abi dur.
Yo B var.
İki window, iki window.
Niye tek
Dash attı side içine.
Bak adam.
Helal sana. Bekle, tek alırız.
Spike yerleştirildi.
Site'ı öldü kanka. Daha yok aldı.
Aldım ben bunu.
Var mı daha? Var mı daha Oka?
Site'da site'da.
Site var. İkisi site, ikisi de site.
Bir düşman kaldı.
Ulti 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 ulti. Bekle.
Çözün mü?
Çöz kanka.
City miti dikkat beyler, her yere dikkat.
City city city.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh!
Tek tabanca.
Ya.
Açtı açtı. Ev var ev.
Alın lan şurandı.
Bir ama. Vurdun onu direkt.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lamba.
Sevle sevle. Tamam ya, ben bu el. Paraları yok lan ama var aynen. Bomba kurdular sonra.
Buraya bir daha bir daha bir daha. Burada adam var. Ananı avradın ama ya.
Aldım.
Nice öldü reis.
Sage ulti geliyor.
Round'u vermeyin gözünüzü.
Kameraya bak, kameraya bak.
Dolduruyorum.
Short'u alın, hamamı alacağım.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice, sana kaldırsana beni. Site'deyim.
Helal abi.
Tamam iyi ya.
Ya GG lan.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Of be.
Elime sağlık, elime elime.
Eline sağlık hadi GG.
Oğlum ben nasıl kilitledim oyunu?
Vallahi aman Allah'ım dedim bir maçtı. Yani 16 tane kill 3 tanesi bence harika bir maçtı. Çok vuramadım. Bugün ellerim bayağı buz gibi arkadaşlar. Tıraş olmaya gittiğim için herhalde olabilir yani. Çok konsantre değildim bugün oyuna. Yine değildim. Kanalıma abone olup videomu like atıp yorum atmayı sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.